Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Duman. Her zaman olduğu gibi yine bir sohbet videosunda karşınızdayım. Genellikle benim YouTube'da paylaşmış olduğum içerikler temelde iki farklı kesime hitap ediyor. Bunlardan birincisi işletme sahipleri, yani bir ürün ya da hizmeti olan ama bunu dijitale entegre edemeyen, etse bile dijitaldeki satışlarını arttıramayan ya da orada bir dominasyon sağlayamayan işletmelerin bu amaçları doğrultusunda bu amaçlarını gerçekleştirebilmeleri için önemli olduğunu düşündüğüm bazı konseptleri, bazı yetkinlikleri, bazı teknikleri paylaşmaya çalışıyorum. Dilim döndüğünce elbette. İşte nedir bunlar? Funnel sistemlerinin öneminden bahsediyoruz. Metin yazarlığının olmazsa olmaz bir yapıda olduğundan bahsediyoruz. İşte dijital reklamların bir opsiyon değil bir zorunluluk olduğundan bahsediyoruz. Keza e, satış stratejilerinin de bu hayatta, kariyer manasında söylüyorum elbette, elde edilebilecek en önemli yetkinlik olduğundan bahsediyoruz. Dolayısıyla işletmelere yönelik paylaşmış olduğum içeriklerde genellikle bu saymış olduğum konu başlıkları özelinde önemli olduğunu düşündüğüm bazı konseptlerden bahsediyoruz ve en fazla ağırlık vermiş olduğum konu satış konusu. Dolayısıyla bundan sonra da e, satışla alakalı, satış stratejileriyle alakalı önemli olduğunu düşündüğüm çok güçlü konseptleri peyderpey sizinle paylaşmaya çalışacağım. Tabii bu içerik paylaşım planımda hitap ettiğimiz birinci kesime yönelikti, işletme sahipleri. Bir de ikinci kesim var. Bu ikinci kesim de herhangi bir işletmesi olmayan, bir ürün ya da hizmeti henüz olmayan ancak bir şekliyle dijitale entegre olmak isteyen genç girişimci arkadaşlara yönelik bazı mental kalıplar ve yola çıkma aşamasında dikkat etmesi gereken unsurlardan ibaret oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu videoda aslında bu ikinci kesime hitap eden bir video olacak. Çünkü bu videomda kendi iş modelini kurmak isteyen, dijitalde zamansal, mekansal ve ekonomik özgürlüğünü kendi eline almak isteyen, herhangi bir patronun boyunduruğu altında olmadan, herhangi bir zaman planlamasına ya da bir e, spesifik mekana bağlı kalmadan kendi iş modelini kurmak isteyen ve dijitalde dominasyonunu kurmak isteyen girişimci adaylarına yönelik bazı hatırlatmalarım olacak. Kendi nazarımda çok önemli olduğunu düşündüğüm bir muhtemel tuzaktan bahsedeceğim ve bana soracak olursanız bu yola hali hazırda çıkıp yolculuğu tamamlayamayan insanların çok büyük bir çoğunluğunun neden tamamlayamadığını bu video sonunda anlayacaksınız. Yani günün sonunda bir girişimci adayı düşünün. Ben dijitalde kendi iş modelimi kuracağım kararını verdikten sonra yola çıkan ama bir şekilde bu yolculukta yolda telef olan bir kişiyi aklınıza getirin. Muhtemelen şöyle kafanızı sağa sola döndürdüğünüzde bunların sayılarının çok ciddi anlamda fazla olduğunu göreceksiniz. Özetle amacı, hayali hemen hemen hepimizin hayaliyle ortak olan ama bir şekilde buna yaklaşamayan insanların neden yaklaşamadığıyla alakalı bir tuzaktan bahsedeceğim. Bu tuzağın adı aslında uzmanlık yanılgısı arkadaşlar. Ne demek? Şimdi burada şöyle düşünebilirsiniz. Bazen çok kalitesiz ürünler, bazen rakipleri çok kaliteli olmasına rağmen çok daha fazla satıyor. Çok daha fazla popüler oluyor ve hedef kitlenin algısında asıl kaliteli ürün daha fazla yüksek düzeyde olmasına rağmen hedef kitlenin algısında bunlar daha yüksek düzeyde oluyor. Çapaları daha yüksek oluyor. Peki bunun sebebi ne?
Şimdi düşünün, A firması var, B firması var ya da A ürünü var, B ürünü var. B ürünü kalite bazında yüzde doksan, A ürünü de yüzde elli diyelim, yüzde altmış diyelim, fark etmez. Nasıl oluyor da yüzde ellilik kaliteye sahip olan bir ürün ciro anlamında yüzde doksan kaliteye sahip olan üründen iki üç kat daha fazla oluyor? Bunun sebebi ne? Aslında bunun birden fazla sebebi var. Yani tek sebebi şudur diyemeyiz. O kadar e, meseleyi basitleştiremeyebiliriz ama burada önemli olan nokta şu. A ürünü asıl sonucun, asıl arzu edilen hedefin ürünün kalitesini geliştirmekten geçmediğinin farkında olan bir mantalitede. Bakın tekrar ediyorum. A ürünü yüzde altmışlık kalitede, rakibi yüzde doksanlık kalitede ama A ürünü diyor ki benim rakibimden daha fazla başarılı olmam için tek parametre ürünün kalitesini arttırmak değil. Dolayısıyla zamanının, eforunun ve stratejilerinin çok büyük bir çoğunluğunu doğru stratejilere ayırıyor. Ürünün kalitesini arttırmaya çalışmıyor. Çünkü A ürününü tasarlayan firma şunu biliyor. Ben bu yüzde altmışlık kaliteyi yüzde altmış beşe çıkarttığımda, yüzde yetmişe çıkarttığımda kaliteden kaynaklı satışlar çok da fazla artmayacaktır. Örneğin yüzde altmışlık kalitedeki ürünü yüzde yetmişe çıkartma aşamasında zamanınızın yüzde seksenini harcıyorsunuz diyelim. Ama emin olun satışlar yüzde yirmi oranında artıyordur. Dolayısıyla benim size tavsiyem zamanınızın yüzde seksenini satışların yüzde seksenini getirecek noktalara iyileştirme olarak harcayın. Bilmiyorum, muhtemelen karışık oldu ama <laughs> tekrar tekrar başa alarak dinleyip bunu da buradan e, ne anlatmak istediğimi e, biraz e, beyin jimnastiği yaparak anlamanızı isterim. Şimdi burada şöyle düşünebilirsiniz. Etrafa bakarsanız profesörler var, uzmanlar var, danışmanlar var, eğitmenler var. Hangi niş alanda olduğu önemli olmaksızın bilgi seviyeleri yüzde seksenin üzerinde olan insanlar var. Bakın size üç tane kelime sayacağım. Bunlar uzman, danışman ve eğitmen. Bu üçünün tek ortak noktası bulunmuş oldukları niş alandaki bilgi seviyelerinin minimum yüzde seksen ve üzerinde olmasıdır. Bakın uzman, danışman ve eğitmen dediğimiz kitleler, bu üçü minimum içinde bulunmuş oldukları niş alandaki bilgi seviyesinin yüzde seksen ve üzerinde olan insanlardır, olmak zorundadır. Yani yüzde kırklık bir insana hiç kimse uzman demez. Hiç kimse danışman da demez, eğitmen de demez. Belki diyenler vardır ama gerçekte o değildir. Dolayısıyla uzman, danışman ya da eğitmen olmak istiyorsanız yüzde seksenlik bilgi seviyesine sahip olmak zorundasınız. Bu şart. Ama bilmeniz gereken diğer detay da şu ki sizin pazar ortamında kazanmak istediğiniz, hayalinizi süsleyen zamansal, mekansal ve ekonomik özgürlük uzman olmaktan geçmiyor. Danışman olmaktan geçmiyor. Eğitmen olmaktan da geçmiyor. Yani bulunmuş olduğunuz pazardaki bilgi birikiminizi yüzde seksen ve üzerine taşımaktan geçmiyor. Dolayısıyla böyle bir düşünceniz varsa şimdiden bu düşünceyi kafanızdan atmanızı tavsiye ederim.
Yani şu anda bulunmuş olduğunuz pazarda yüzde yirmilik bilgiye sahipken sonuç alamadığınızda sonuç alamamanızın sebebini yüzde yirmilik bilgi seviyenize bağlamayın. Çünkü bununla çok da fazla bir ilgisi yok. Bakın ilgisi elbette var ama düşündüğünüz kadar yok. Dolayısıyla yüzde yirmilik seviyedeyken sonuç alamadığınızda kendinizi yüzde otuza çıkmak için yıpratmayın. Çünkü kendinizi yüzde otuza çıkarttığınızda bunun yine özgürlüğün diğer üç parametresini vermediğini göreceksiniz. Dolayısıyla yüzde kırka çıkmaya uğraşacaksınız. yüzde kırka çıktığınızda diyeceksiniz ki yine sonuç alamadım. Neden sonuç alamadım sorusunu sorduğunuzda farenin o dönmüş olduğu çemberdeki gibi sonsuz bir döngüde kendinizi uzmanlaştırmak için yıpratacaksınız. Ve günün sonunda yüzde seksene geldiğinizde, yüzde doksana geldiğinizde yine ne zamansal, ne ekonomik, ne de mekansal özgürlüğe sahip olacaksınız. Olamayacaksınız arkadaşlar. Çünkü bu üç özgürlük parametresine sahip olmak doğrudan uzmanlık bilginizden geçmiyor arkadaşlar. Eğer öyle olsaydı şu anda yüzde seksen, doksan, yüzde yüz bilgiye sahip olan üniversitedeki yardımcı doçentler, doçentler, profesörler ya da o alanda uzman olanlar, danışmanlar, eğitmenler bu üç parametreye sahip olurdu. Dolayısıyla şu anda bir bakın piyasadaki uzmanlara, danışmanlara, eğitmenlere. Hangisinin aylık geliri altı haneli rakamları aşıyor? Hangisi zamansal olarak özgür, dilediği zaman işini yapabiliyor? Hangisi mekansal olarak özgür, dilediği yerden işini yapabiliyor? Bu üç özgürlük parametresine hangisi sahip? Eğer yüzde seksenlik, doksanlık, yüzde yüzlük alanı domine eden, bilgisiyle domine eden insanlar bu üç özgürlük parametresine sahip değilse demek ki özgürlüğün bilgi birikiminizle çok da fazla alakası yokmuş. Şimdi siz yüzde doksana geldikten sonra bu farkındalığı yaşamayın. Çünkü bunu yüzde doksanlık bilgi seviyesine geldiğinizde yaşarsanız bu aşamaya kadar geçirmiş olduğunuz zaman, efor, motivasyon, inanç, para, bütün kaynaklar çöpe gidecektir. Bu sizde pişmanlık yaratacaktır. Dolayısıyla başlangıçta ne istediğinizi tespit edin ve istediğiniz şeyle uğraşmış olduğunuz şeyin arasında bir korelasyon var mı? Bunun bilincine varın ve bunun bilincine varmanın en iyi yöntemi hali hazırda ulaşmak istediğiniz noktaya ulaşan insanları analiz etmekten geçiyor. Siz yüzde yüzlük bilgi seviyesine ulaşmak istiyorsanız bakın bakayım yüzde yüzlük bilgi seviyesindeki insanlar ne durumda? Yapılabilecek en iyi analiz bu gözlemi yapmaktır arkadaşlar. Yani tümden gelim yöntemiyle düşünmek gerekiyor. Ve yapılabilecek en kötü hamle deneme yanılma yapmaktır. Deneme yanılma yöntemiyle şu kursu da alayım, şu yetkinliği de öğreneyim, şu programı da öğreneyim, şu otomasyon sistemini de öğreneyim, şu e, sertifikayı programına da katılayım, onu da yapayım, bunu da yapayım diye üzerinize bir sürü yeteneği, bir sürü gereksiz parçayı üstlenmeniz ve ilgilenmiş olduğunuz alanda daha da uzman olmak için, daha da elit stratejilere ulaşmak için o alanın içerisinde kaybolmaktır. Bu yapılabilecek en kötü hatalardan biridir. İşte tüm bu sebeplerden dolayı insanlara daima şunu söylüyorum.
Elinizde sahip olmuş olduğunuz bilgi seviyesi yüzde on ise yüzde onla, yüzde yirmi ise yüzde yirmi ile hemen yola çıkın. Yola çıktığınızda bu yüzde yirmilik bilgiyle hangi kitlenin sorununu çözebileceğinize odaklanın. Ve o yüzde yirmilik bilgiyi o kitleyle buluşturmak için bazı otomasyon sistemlerini ve bazı önemli yetkinlikleri kavrayın. Dolayısıyla bana soracak olursanız, eğer dijitalde yer edinmek istiyorsanız, erken emekli olmak istiyorsanız bazı konseptleri genelden detaya doğru yavaş yavaş halletmeniz gerekiyor. En genel ama en genel konsept şu. Erken emekli olmak istiyorsanız, özgürlüğün üç parametresini de elinize almak istiyorsanız pasif gelir kaynakları yaratmanız gerekiyor. Bakın, pasif gelir kaynakları yaratamadığınız takdirde erken emeklilik çok da mümkün değil. Özgür olmanız mümkün değil. Dolayısıyla ilk etapta bu kavramı, bu konsepti bilmeniz gerekiyor. Neden pasif gelir kaynağı yaratmadan özgür olamayacağınızın daha detaylı stratejilerini öğrenmek istiyorsanız Robert Kiyosaki'nin Nakit Akışı Ölçüm Çeyreği kitabını şiddetle okumanızı tavsiye ederim. Şimdi bu en genel konsept. Bir kere bunu öğrenmeniz, bunu içselleştirmeniz gerekiyor. İkinci aşama, pasif gelir kaynağını yaratabilmek için zaman kaldıracını kullanmanız gerekiyor. Bu yola ilk çıkacak olan ya da çıkma aşamasında olan ya da yola çıkan ama çok fazla ilerlemeyen ve hatta yola çıkıp sonuç alamayan küskün kitlelerin bilmesi gereken en önemli ikinci strateji. Pasif gelir kaynağını oluşturabilmeniz için kuracağınız iş modelinde zaman kaldıracını kullanmanız gerekiyor. Peki zaman kaldıracı ne demek? Zaman kaldıracı yirmi dört saatle sıkıştırılmış bir gün içerisinde yüzlerce saat çalışmak demek. Başka insanların saatini satın almak ya da bir otomasyon sistemiyle fazladan saat yaratmak demek. Zaman kaldıracı demek siz uyurken dahi arka planda sizin için çalışan bir sistem yaratmak demek. Siz uyurken dahi bir sistem çalışıyorsa, size para kazandırıyorsa, size bağlı değilse işte burada zaman kaldıracını ciddi anlamda kullanmışsınız demektir. Dolayısıyla bilmeniz gereken en önemli ikinci detay da bu. Zaman kaldıracını kullanmayı öğrenmek. Zaman kaldıracının ne olduğunu öğrenmek. Bu konseptin daha derinlerine inmek istiyorsanız kaynak bol. YouTube'dan yazın zaman kaldıracı nedir, neden önemlidir? Bu konsepti içselleştirin. Şimdi gelelim üçüncü hayati stratejiye. Tekrar edelim baştakileri. Birincisi neydi? Birincisi pasif gelir kaynakları yaratmadan özgürlüğün üç parametresini alamazsınız. Erken emekli olamazsınız. Birinci farkındalık noktası bu olmalıydı. İkincisi pasif gelir kaynağı yaratabilmeniz için zaman kaldıracını kullanmanız gerekiyor kuracağınız iş modelinde. Ve üçüncüsü kuracağınız iş modeli minimum sayıda insan faktörü, maksimum sayıda otomasyona bağlı olmalı. Neden?
Çünkü otomasyona bağlı olan sistemler scaling edilebilir. Yani ölçeklendirebilirsiniz. Ancak kurmuş olduğunuz iş modeli, organizasyon insan odaklıysa ve bunun içerisinde maksimum sayıda insan varsa bu ölçeklendirilemez arkadaşlar. Daima insan yükünün olduğu ortamlarda sorun vardır, problem vardır, duygu vardır, girdilerle çıktılar birbirini tutmama riski vardır. Dolayısıyla hangi iş modelini yaparsanız yapın, hangi organizasyonu oluşturacak olursanız olun ve hangi sistemi kuracak olursanız olun, bu kurduğunuz, oluşturduğunuz şeyler maksimum sayıda otomasyona bağlı olmalı. O nedenle size funnel sistemlerini bilin diyoruz. O nedenle dijital reklamları öğrenin diyoruz. O nedenle e-mail marketing, randevu ve anket sistemlerini bilin diyoruz. O nedenle metin yazarlığını ve satış stratejilerini öğrenin diyoruz. Çünkü bu yetkinlikler heybenize biriktirmiş olduğunuz çok güçlü kaynaklar ve bütün bunları kullanarak bu bahsetmiş olduğum maksimum düzeydeki otomasyonu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ve bunlar size ne sağlayacak? Videomun başlangıç kısmında belirtmiş olduğum şeyi sağlayacak. Bütün bu kaynaklara sahipseniz, bakın tekrar söylüyorum, dijital reklamlar, funnel sistemleri, metin yazarlığı, satış stratejileri ve otomasyon sistemleri, e-mail marketing, anket randevu sistemleri vesaire. Bütün bunlara sahipseniz, tekrar altını çiziyorum, hangi iş modelinde olursanız olun, bu parçalarla, bu demin saymış olduğum dört beş parça yetkinlikle maksimum sayıda otomasyona bağlı bir sistem kurabilirsiniz. Ve bu maksimum sayıda otomasyona bağlı olan, minimum sayıda insan faktörüne bağlı olan sistem size ne kazandırır? Bu sistem size zaman kaldıracını kullanmanızı, size yirmi dört saatlik gün içerisinde belki yüz saatlik iş yapmanızı sağlayacak bir zaman bolluğu yaratacaktır. Siz uyurken bile arka planda satış yapmanızı sağlayacaktır. Ve buna benzer noktalarda bireysel faktörler, bireysel efor minimuma inecektir. İşte bu size zamansal özgürlüğü kazandıracak olan detaydır. Ve bu nihayetinde neyi sağlıyor? Elbette ki zaman kaldıracı pasif gelir kaynağı yaratmanızı sağlıyor arkadaşlar. Pasif gelir ne demek? Bunu bilmeyen arkadaşlar için de söyleyelim. Pasif gelir aslında aktif olarak yapmadan size fazladan para kazandıran her türlü yatırım kaynağıdır. Bu fiziksel dünyadaki yatırımlardan da yapılabilir. Dijital dünyadaki yatırımlardan da yapılabilir. Fiziksel dünyadaki iş modellerinden de, e, dijital e, dünyadaki iş modellerinden de elbette yapılabilir. Burada sizin yatkınlığınız ve yetkinliğiniz önemli. Hangi iş modelini yapacak olursanız olun, oradan zorlama da olsa bir pasif gelir kaynağı yaratabilirsiniz. Örneğin bana soracak olursanız kainattaki en güçlü pasif gelir kaynağı info marketingtir. Çünkü burada bir tane dijital varlık oluşturursunuz, bir kurs oluşturursunuz ve bunu sonsuza dek satarsınız. E tabi demin saymış olduğum reklamcılık bilgisi, funnel bilgisi, metin yazarlığı bilgisi, satış bilgisi, otomasyon sistemleri bilgisi, anket, randevu, e-mail marketing e, teknikleri, bunları bilmiyorsanız elbette satamazsınız. İşte bunları bilip dijital varlık oluşturursanız Bir kere oluşturmuş olduğunuz kursu on yıl boyunca satarsınız, yirmi yıl boyunca satarsınız. Benim şu anda yapmış olduğum gibi üç yıl önce, dört yıl önce oluşturmuş olduğum dijital varlıkları hala daha her gün hacimli bir şekilde satabiliyorum. Ve işin güzel kısmı ben bunu bireysel olarak efor sarf etmeden başarabiliyorum. Çünkü ben arka planda benim için çalışan zaman kaldırıcı odaklı bir sistem yaratabildim. Dolayısıyla ben yatarken dahi arka planda benim dijital varlıklarıma ihtiyacı olan insanları sistem birbiriyle buluşturuyor ve insanlar bana hiç ulaşmadan da eğitimlerimi satın alabiliyor. Bana kalan şey uyandıktan sonra yapılan satışların bildirimlerini takip etmek oldu. İşte o yüzden insanları info marketingde buluşturmaya çalışıyorum. O yüzden insanlara e, kurs alan tarafta değil de kurs satan tarafta olmaya odaklanın diyorum. Ve bunu yapmak için yüzde seksenlik bilgi sahibi olmak zorunda değilsiniz. Çünkü info marketing uzmanlar, danışmanlar ya da eğitmenlere özel bir iş modeli değil. Bazen elinizdeki yüzde onluk bilgiyle dahi info marketing yapabilirsiniz. İşte konuyu bağlamak istediğim nokta tam olarak buydu arkadaşlar. Info marketing yapmaya çalışan, info marketingin gücünü anlayan, çıkış kapısının bu olduğunu düşünen, kendi karakterine ve uygunluğuna yatkın olduğunu düşünen ama hali hazırdaki bilgi birikimi yüzde on olduğu için bu alana girmekten korkan insanlara bunu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü info marketing yüzde onluk bilgiyle yapılabilir. Info marketingçi yani bilgi pazarlamacısı, adı üstünde info marketing nedir? Info marketing yani bilgiyi pazarlayan insan. Dolayısıyla info marketingçi ne uzmandır, ne danışmandır, ne de eğitmendir. Uzman, danışman ya da eğitmen olmak istiyorsanız burada hakim olduğunuz pazardaki bilgi birikiminizin, o niş alandaki bilgi birikiminizin yüzde seksen ve üzerinde olmak zorunda. Bu şart. Ama bizim amacımız ne uzman olmak, ne danışman olmak, ne de eğitmen olmak. Eğer uzman, danışman ya da eğitmen olmak istiyorsanız doğru. yüzde seksen ve üzerindeki e, noktalarda bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Ancak info marketingçinin amacı ne uzman olmak, ne danışman olmak, ne de eğitmen olmaktır. Ne de buna ihtiyacı vardır. Ne de böyle bir kaygısı vardır. Info marketingçi bazen yüzde onluk bilgiyle info marketing yapabilir. Bazen yüzde on beşlik bilgiyle yapabilir. Çünkü info marketingçinin amacı hedef kitleyi bulunduğu noktadan alıp arzu ettiği noktaya getirmektir. Yani bir hedef kitle düşünün. Sorunu olan bir hedef kitle. Bulundukları noktaya da A noktası diyelim. Ve bu hedef kitle günün sonunda B noktasına gelmek istiyor ama kendi başlarına bunu beceremiyorlar. Yani sorunları var ve yardıma ihtiyaçları var. Info marketingçi dediğimiz kişi ve info marketing dediğimiz bu sektör şunu sağlıyor. O hedef kitleyi A noktasından alıp B noktasına taşıyan bir dijital varlık üretiyor. Bu bir e-kitap olabilir, bu bir e, video kursu olabilir, bu bir grup koçluğu olabilir, bu bir hibrit kurs olabilir. Farklı farklı dijital varlık çeşitleri var. Özel programda bunları anlatıyorum detaylı bir şekilde. Hangisini seçtiğiniz önemli değil. Mantalite şu.
Sizin oluşturduğunuz bu dijital varlık bir kere oluşturuluyor ve sorunu olan bu kitleyi A noktasından alıp B noktasına taşıyan bir kargo personeli gibi çalışıyor. Bir kurye gibi çalışıyor. A noktasından B noktasına taşıyan bir taksi gibi. Dolayısıyla bazen elimizdeki yüzde onluk bilgi bu taşıma işlemini yapmamıza yeterli olabilir. İnsanları A noktasından B noktasına taşımak için yüzde seksenlik bilgiye ihtiyacımız yok. Uzman, danışman ya da eğitmen olmak istiyorsak ihtiyacımız var. Ama hedef kitlenin sorununu çözmek için buna ihtiyacımız yok. Dolayısıyla bazen yüzde onluk, bazen yüzde yirmilik bilgiyle info marketing yapılabilir. Buradaki gelelim asıl ikinci soruya. Bu yüzde onluk bilgiyle info marketing yapılabilir diyoruz ama bu yüzde on nereden geliyor? Hangi yüzde on? Yani rastgele bir yüzde on mu? Elbette değil arkadaşlar. Bu yüzde on aslında bizim damıtılmış dediğimiz, arı dediğimiz öz bilgi. Yani hedef kitlenin tam olarak sorununu çözecek olan yüzde on. Ve bu yüzde on öyle rastgele toplanmıyor. Özel info marketing stratejileriyle, özel araçlarla, özel tekniklerle hedef kitlenin sorununu tam olarak çözecek olan yüzde on. Ve bu yüzde onu siz üretmek zorunda da değilsiniz. Halihazırda uzmanlar, danışmanlar ya da eğitmenler bu üretimi zaten yapıyor. Info marketingçi bu çözüm unsurlarını bir araya getirir. Buradan gereksiz unsurları ayıklar ve hedef kitlenin sorununu çözecek olan parçaları bir araya getirir ve günün sonunda bu çözüm unsurlarını birleştirerek bir dijital varlık oluşturur ve bu dijital varlığın içerisinde kendi özgün yapısını katar. Ve günün sonunda yüzde on beşlik bilgiyle oluşturulan bu dijital varlık hedef kitleyi A noktasından B noktasına götürür. Yani sorununu çözer. Ve sizin hedef kitleniz de size teşekkür edecektir. Çünkü onların kaygısı sizin uzmanlığınızı ölçmek değil. Yani onlar arzu ettiği noktaya ulaştığında size şunu söylemeyecek. Ya sen benim sorunumu çözdün, arzu ettiğim noktaya getirdin beni, çok mutluyum, çok şu anda keyifliyim, her şey dört dörtlük ama sen bana bir diplomanı, sertifikanı, yetkinliğini bir göster bakalım. Sen bir yüzde seksenlik misin, doksanlık mısın demeyecektir. Çünkü hedef kitle bununla ilgilenmiyor. Hedef kitle sorununun çözülmesiyle ilgileniyor. Dolayısıyla info marketing yapmayı düşünen, kendisini bu alana uygun olduğunu düşünen insanların aklında ya ben uzman değilim, nasıl yapacağım, sıfır seviyesinden yapabilir miyim gibi endişeler varsa bunu aklından tamamen silmesini e, tavsiye ederim arkadaşlar. İşte bütün bu sebeplerden dolayı metin yazarlığı, satış stratejileri, funnel sistemleri, dijital reklamcılık, otomasyon sistemleri gibi yetkinliklere sahip olan bir info marketingçi yüzde onluk bilgiyle sektörü bilgisiyle domine eden yüzde doksanlık bir uzmanın kazandığı paranın on katını, yirmi katını çok rahat bir şekliyle otomasyon sistemleri sayesinde kazanabiliyor. İşte rakipleri yüzde doksanlık bilgiyle zamanının on saatini fiziksel mekanlarda sekiz beş düzende harcarken yüzde on beşlik, yüzde yirmilik bir bilgiyle info marketing yapan aynı sektördeki bir kişi özgürlüğün üç parametresini de kazanabiliyor. Dolayısıyla lütfen başlangıç aşamasındaysanız Sizi hedefe götürecek olan mantalitenin, yolun, stratejinin ne olduğunu çözmeye çalışın. Ve ne olduğunu çözemiyor olsanız dahi yapmanız gereken en önemli ikinci adım neyin olmadığını çözmektir arkadaşlar. Tamam, sizi hedefe götürecek stratejilerin, yolun, sektörün, yetkinliklerin ne olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Bir şekilde öğrenirsiniz. Ama bunu bilmiyorsanız bile bari sizi hedefe götürmeyecek olan şeylerin ne olduğunu bilin. Ve bir alanda uzman olmak sizi hedefe götürmeyecek. Eğer götürmüş olsaydı bütün uzmanlar, bütün eğitmenler ya da bütün danışmanlar hali hazırda çok güzel noktalarda olurdu. Ve bu konuyu toparlamadan önce uzman, danışman ve eğitmen olan kişilere de kısaca bir hitap etmek isterim. Infomarketing için uzman, danışman, eğitmen olmak elbette gerekmiyor ancak infomarketingden en fazla verim alacak olan kitleler de bu üç kitle. Yani hali hazırda bir uzmansanız, bir danışmansanız ya da bir eğitmenseniz ya da bulunmuş olduğunuz alanla alakalı bilgi birikiminiz yüksekse infomarketingi sıfırdan başlayan insanlardan iki üç kat daha hacimli ve daha hızlı bir şekliyle kendi hayatınıza entegre edebilir ve çok ciddi sonuçlar alabilirsiniz. Çünkü sıfırdan başlayan bir insanların geçmesi gereken aşamaların çok büyük bir çoğunluğundan geçtiğiniz için siz bu alan için daha da yetkin olacaksınız. Dolayısıyla lütfen sizi hedefe götürecek olan araçların ne olduğuna odaklanın. Bunları çözemeseniz bile başlangıçta sizi hedefe götürecek olan araçlar olarak tanımladığınız şeyleri bir daha sorgulayın ve bunların gerçekten sizi hedefe götürüp götüremeyeceğini şüpheli gözlerle tekrar masaya yatırın. Ve bunu anlamanın en kolay yolu üzerinize katmak için çıldırasıya efor sarf ettiğiniz o yetkinliklere sahip olan insanları analiz etmekten geçiyor arkadaşlar. Eğer o insanlara ulaşamadıysa emin olun siz de ulaşamayacaksınız. O yüzden hiç ama hiç zamanınızı boşa harcamayın derim. E, valla nereden başladık, nerede bitirdik? Ben de biraz kendimi <laughs> kaybettim e, video içerisinde. E, biraz spontane ilerledik. Ama e, aktarmak istediğim detayı iyi aktarabildiğimi düşünüyorum. E, sorularınız olursa lütfen yorumlar kısmından paylaşın. Fikirleriniz varsa ya da bana katılmıyorsanız ya da katılıyorsanız fark etmez. Düşüncelerinizi yorumlar kısmından yazmanızı e, isterim arkadaşlar. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve kanalı daha da büyütmeme yardımcı olmak istiyorsanız kanalı ilgili olduğunu düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.